Merhaba arkadaşlar, İnci Misali kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lacivert bir yazmam var. Buna oya başlayacağım arkadaşlar. İplerimi şöyle göstereyim. Lacivertim yüz otuz altı. Pudra rengi ipim yüz iki. Bu ipimin numarasını bilmiyorum arkadaşlar. Bu üç ipten başlayacağım modelime. Böyle sade güzel bir model başlamak istiyorum. Şuradan ipimi takmıştım. Şimdi motif, motifimiz dört tane zürafadan oluşuyor arkadaşlar. dört tane zürafamızı saydım, battım. Şimdi buraya bir tane pırpırım yapıyorum. Yan zürafasına geçiyorum. üç tane zürafamızı yaptık. Şimdi baştaki zürafama geçiyorum. Buraya bir tane pırpırım yapıyorum. Zürafamızı yapıyoruz. Yan zürafamıza geçiyoruz. Tekrar dönüyorum. Pırpırımı yapıyorum. Zürafamı yapıyorum. Tekrar pırpırım. Pırpırımlarımız aynı boyutta olsun arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki zürafamıza batıyoruz. Şimdi buraya çiçeklerimizin arasında yedi tane zürafa oluyor arkadaşlar. Oyamız çok basit, kolay.
İki tane daha yapalım. Motifimizi başlamak için çiçeğimizi. Şimdi dönüyorum. Dört tane zürafadan tekrar oyamı başlıyorum arkadaşlar. Buraya pırpırım yapıyorum. Dönüyorum. Şu pırpırımızı düzeltelim. İki tane motif yapalım beraber. Oyamız basit, kolay. Yani bir günde iki günde yapılabilecek bir oya. Aşağı inelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Motiflerimin arası böyle oluyor arkadaşlar. Çiçeklerimin. Şimdi açık renk olan ipimi alıyorum. Buradan başlayalım. Biraz e, ipimizi büyük bırakalım. Üstüne yapacağımız için çiçeklerimizi. Şöyle. Şimdi buraya beş tane zürafa yapıyorum.
Bir tane daha yapalım. beş tane zürafamızı yaptık. Dönüyorum. İlk baştaki zürafama. Buraya bir tane pırpırım yapıyorum. Şimdi zürafamıza devam edelim. Zürafamız dört oldu arkadaşlar. beş olan zürafamız dört oldu. Şimdi başa tekrar döndüm. Pırpırım yapıyorum. Zürafamıza devam edelim. üç oldu zürafamız. Tekrar başa dönüyorum. Pırpırım yapıyorum. Zürafama devam ediyorum. Başa döndüm. Pırpırım yapıyorum. Zürafama devam ettim. Tekrar dönüyorum. Pırpırım yapıyorum. Kopartıyorum ipimi. Sondaki ipimizi de keselim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi damarını yapalım. Arkadaşlar damarını yapıp yapmamakta kararsız kaldım. Siz de yorumlara yazarsanız ben de oyama ona göre devam ederim. Yapın ya da yapmayın diye. Bu şekilde üçüncü zürafamdan battım. İpim arka tarafta bağlamış olduğum. Hiç bağlamadım, sade geçtim. En sondaki zürafama battım. İpimi birazcık çekiyorum. Çok bol olmasın. Şöyle Üçüncü zürafama batıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Şimdi oyamın tersini çevirip buradan bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kesiyorum. Diğer ipimizi de keselim. Yakıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle göstereyim. Koyu renk olan oyam, açık renk olan oyam. Şimdi ben oyama biraz devam edip geliyorum arkadaşlar. Oyamı tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.